Evet arkadaşlar bakın önünde Eboş var. Gel Eboş buraya. Niye kayboldun? Gel buraya.
Ya.
Eboş bakın bu. Eboş gel buraya.
Ya.
Bak burada bizimkiler.
Bir dakika. Şimdi 150, 300.
Eboş. Gir bakayım kameraya gir.
Fiyat söyle. Bana sadece fiyatları söyle. Sen kendi kafanda fiyat al.
Gel. <laughs> Eboş. Gel buraya.
Ya istemiyor ya.
Cege. Ayşe abla, Esma gel buraya.
Ya.
Ya bir dur, bir dakika video çekeceğiz. Şimdi başka ceketini giyecek galiba. <laughs> Ya kafayı yapma. Bakın Eboş uzakta böyle gözüküyor. Eboş. Gülümse bakayım. <laughs>
Anne.
Gel buraya.
3520 tamam.
Anne, bu da ben o da kötü.
Benim telefonumu ver bir.
Kalktı.
Burada. Burada.
Yuhu. Labubu tarafı nerede? Labubu.
Arkadaşlar burada tabletli bir rahmetli gördüm. Tablet.
Labubu tarafı nerede? Labubu. Heh.
La bu bu.
Labubu bu bu bu.
La bu la bu la bu bu.
Bakın labubu. Labubu.
Le bi bi le bi bi.
Yabubu. Aha Eboş.
Şu ikisi 100.
Labubu. Çok güzel bir video olmuş. 3 dakikalık. Yapma lan size. Hadiselik. Bakayım. Şu an tablette video çekiyorum. Tablet.
Evet, buradaki çantalar. Çok güzel çanta.
Oo, çok güzel.
Bakın.
Anne bu senin mi? Çok güzel.
Tam böyle boşluk. Bakın. Bir video. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bir video sağda solda videolarımız çıkacak. Onu izlemeyi unutmayın ve bay bay.